Evet, herkese merhaba dostlar. Şimdi antrenmana gitmeden önce yaklaşık 1-1,5 saat önce ne yiyorum onu göstereceğim. Şimdi şöyle bir şey. Görünümü bu şekilde. Bazen bu görünüm değişebiliyor, farklı şeyler deniyorum. Bugünlük böyle. Şimdi bunun içerisinde ne var ve neden böyle yiyorum? İçerisinde ilk önce şeyden başlayayım. Bitter çikolata. Bitter çikolata var. Şimdi bitter çikolata tüketmemin sebebi kandaki nitrik oksit seviyesini arttırarak sizin antrenmanda bir kere daha fazla pump olmanızı sağlıyor. Yani kan akışıyla alakalı bu. Onun dışında sağlıklı yağlar var. Ne var? Fıstık ezmesi var. Ceviz var. Ben eskiden şey yapıyordum mesela, sadece fıstık ezmesi atıyordum ya da sadece badem ezmesi falan atıyordum. Şu an böyle karıştırabiliyorum. Güzel de oluyor. Sıkıntı yok yani. Bunları neden tüketiyorum? Antrenman öncesi alacağınız sağlıklı yağ sizin antrenmanda daha fazla yağ yakmanızı sağlıyor. Ve bu sağlıklı yağlar da aynı zamanda genel olarak bakıldığında hormon dengenizi, vücuttaki hormon dengenizi koruyor. <laughs> Zaten içerisinde protein de var yani. Onun dışında ne var? Yulaf var içerisinde. Yulaf da karbonhidrat yani antrenmandaki enerji sağlasın diye tüketiyorum. Bir de içerisinde çilek var. Onu sevdiğim için attım yani, çok bir <laughs> esprisi olduğundan dolayı değil. Yine içerisine bunun yaban mersini atabilirsiniz, böğürtlen atabilirsiniz, orman meyveleri falan. Arada ben de atıyorum. Her zaman olmasa da malum ülke ekonomisi yani durumu ortada. Onun dışında bu şekilde. Bunu yedikten sonra salonda yüklemeleri yapıp idmana geçiyorum ve gerçekten muhteşem bir pump alıyorum yani. Burada yulafın yerine alternatif olarak pirinç unu ya da rice cream, pirinç kreması tercih edebilirsiniz. Bu rice cream dediğim şey de mikrolize pirinçten oluşuyor ve sindirimi bayağı hızlı. O yüzden sizi antrenmandan önce çok yakın yeseniz bile antrenmanda sizi rahatsız etmiyor. Bunu yıllarca kullanmış birisi olarak söylüyorum. Dediğim gibi onu da bunun yerine alternatif olarak düşünebilirsiniz. Şimdi insanlar sürekli bana soruyorlar yani, hocam nasıl beslenmeliyiz, nasıl beslenmeliyiz falan diye. Arkadaşlar beslenme böyle çok böyle yani olağanüstü bir şey değil yani. Burada baktığın zaman Mr. Olympia'da yarışanlar bile bu şekilde besleniyor. Yani birazcık böyle gayret edip araştırırsanız yani bir ton YouTube'a falan girebiliyorsunuz yani, oralarda görebilirsiniz yani. Ya adam mesela rice cream'i bilmiyor ya da ne bileyim. Hadi şeyi falan geçtim. İşte sweet potato, işte tatlı patates, işte asparagus, kuşkonmaz falan. Hani bunlar zaten bizim ülkemizde yani bulmak bile zor. Ama temel şeylerle beslenerek de istediğiniz vücuda ulaşabilirsiniz. O yüzden bırakmak yok. Estetik bir şekilde Doğal bir şekilde bu işi yapacağız. Evet dostlar.
Не открывая замки, я буду вспоминать, как горели огни и от любви умирать. Может, рядом с тобой нам было хорошо, что-то там за спиной меня так обожгло. Нежно обними, нежно я опять, мою руку возьми, чтобы вместе упасть. И в объятиях твоих так хочу я дышать, не могу без тебя ждать. Я схожу с ума, мало, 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 мало тебя, знаю я сама. Мало, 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 мало тебя. Я схожу с ума. Мало, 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 мало тебя, знаю я сама. Мало, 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 мало тебя. И я тебе прошепчу, сейчас глаза закрой и тихонечко так мне на ушко напой. Это тихая дрожь, но я же не одна. Даже если все ложь, так будет навсегда. Нежно я обними, нежно я опять, мою руку возьми, чтобы вместе упасть. И в объятиях твоих так хочу я дышать, не могу без тебя и не могу ждать. Я схожу с ума. Мало, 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 мало тебя, знаю я сама. Мало, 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 мало тебя. Я схожу с ума. Мало, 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 мало тебя, знаю я сама. Мало, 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 мало тебя. Я схожу с ума. Я схожу с ума. Мало, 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 мало тебя.
Oh.
I'm in serious shit, I feel totally lost. If I'm asking for help, it's only because being with you has opened my eyes. Could I ever believe such a perfect surprise? I keep asking myself, wondering how. I keep closing my eyes, but I can't block you out. Wanna fly to a place where it's just you and me, nobody else, so we can be free. Nobody else, so we can be free. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head. All the things you said, all the things you said is not enough. This is not enough. All the things you said, all the things you said, all the things you said, all the things you said. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head, running through my head. All the things you said, all the things you said, running through my head, running through my head. All the things you said, all the things you said is not enough. This is not enough.
Evet dostlar, yorucu bir sırt idmanından çıktım. Öğünleri gösteremeyeceğim. Antrenman sonrası iki öğün yapıyorum. İlk öğün tavuk pilavdan oluşuyor. İkinci öğün ise kırmızı et ya da balıktan oluşuyor. Genelde de kırmızı et tüketiyorum. Balığı biraz daha az tüketiyorum. O şekilde. Evet, bu videonun da böyle sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
And